Merhabalar, kolay gelsin.
Merhaba, kolay gelsin. Burası Fakılar Köyü, Çamlıyayla Fakılar Köyü'nde Çilek Bahçesi'ndeyiz. Çilek Bahçesi'nin sahibi Nuray YAYLAK Hanım. Nuray YAYLAK Hanım bizleri davet etti. Bugün Fakılar Köyü'ndeyiz. Çamlıyayla'nın Fakılar Köyü'nde bir çilek bahçesindeyiz. Çilek bahçesi Nuray YAYLAK Hanım'a ait. Buraya Nazan KUNDAK Hanım'ın defilesini birbirinden özel tasarımlarını sunmak amaçlı buradayız. E, bu arada arkadaşlarımız da kendi yetiştirdikleri ürünleri, elleriyle yetiştirdikleri, doğal olarak yetiştirdikleri ürünleri sergiliyorlar. E, tabii daha çıktı mı kiraz? Ben şaşırdım görünce kirazımız, çileğimiz, doğal, evet, eriğimiz.
Doğal. El yapımı.
Aslında doğal bulmak çok artık zorlaştı çünkü toprağın bile geni değişti, tohumların geni değişti. Doğal tohum bulmak bile sıkıntı. Ama bu bayanlar sağ olsunlar her zaman olduğu gibi doğal tohumlarla doğal ürünlerini yetiştirip bizlere sunuyorlar. Evet, birbirinden güzel kokular var burada şu an. Hissedemiyorsunuz ama biz size anlatalım. Kekikler, doğal kekikler. Şu an bulması çok zor olan. Evet, yine bulması çok zor olan kanturun çiçeği. Biliyorsunuz kanturun faydalarını.
Evet, kantoron ve bunlar kekik.
Kantoron azaldı, doğada azaldı.
Evet. Sarı kantoron ve bunlar kekik.
Sarı kantoron. Kekikler, naneler, kekik suları, evet. Ve el emeği.
El emeği.
<laughs> El emeği çok güzel bakın. Tamamen.
El emeği, göz nuru.
<laughs> Göz nuru, el emeği.
İğne oyası değil mi?
Hepinizin eline sağlık. Ne kadar güzel şeyler yapıyorsunuz. Yani bunları zaten kadınlar yapabilir. Kadınlar biliyorsunuz, söylemeye gerek yok. Çok özel yaratıklar.
Emekçi kadınlarımız.
Evet.
Emekleriniz.
Çok özel yarat. Oo, birbirinden güzel mumlar, kokulu mumlar. Emeklerinize sağlık hepinizin, çok güzel.
Ay, çilek. Güzelmiş gerçekten.
Ve yine mis kokulu bir yerdeyiz. Lavanta. Yaylamızda, Çamlıyayla'da lavanta da yetişiyor artık arkadaşlar. Çilek, lavanta, bunlar Namrun'un, Çamlıyayla'nın yeni ürünleri. Ve yine bayanların e, gayretiyle olan bir çalışma. Her zaman olduğu gibi kadınlar hep özel. Çok donanımlı kadınlarımız. Rabbim öyle yaratmış. Onlara öyle güzel şeyler bahşetmiş ki bayanlara. Sabır var, iyi niyet var. Birleştiricilik var, yapıcılık var. Kadınlarımızda hepsinde. Maşallah maşallah çok güzel. Ve yine burada bizleri besleyen doğal şeylerle, unlarla, doğal buğdaydan yapılmış,
Bereketli olsun.
Kolay gelsin.
yine doğal buğdaydan yapılmış unumuzu hazırladılar ve bizlere sıkma hazırlıyorlar elleriyle. Hepsinin eline emeğine sağlık.
Emeklerinize sağlık. Çok teşekkür ederiz. İyi ki varsınız.
Çok teşekkürler. Arkamızda tabii çilek bahçesi, şeftali ağaçları, kiraz ağaçları.
Evet.
Çok güzel bir manzara var aynı zamanda.
Evet. Evet, orayı şöyle bir gösterelim.
Doğal, hepsi organik.
Çilek bahçesi burası oluyor.
Keşke dünyayı kadınlar yönetse. Bir <laughs> ayıp oldu erkeklere ama <laughs> yok.
İnşallah. Zaten, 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 zaten birçok yerde yönetiyor.
Birlikteyiz, yan yanayız. Onlarsız olmaz. <laughs> Çok özür dilerim ya, ayıp ettim.
Evet.
<laughs>
Şöyle çekelim. Kolay gelsin.
Ateşte, ate, sacda sıkmalar, ekmekler.
Evet, sacda sıkmalarımız.
Evet, kara buğday unundan, kılçık buğdaydan.
Kara kılçıktan, evet.
Kara kılçık buğdaydan özel, evet.
Nuray Hanım'ın kendi ekiyor zaten.
Nuray Hanım geldi.
Nuray Hanım kendi ekiyor.
Nuray Hanım da iki kelime rica etsek bize
Evet.
Buyurun.
konuş.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Mikrofonu size vereyim Nuray Hanım.
Merhabalar.
Bugün Nuray'ın Çilek Dünyası'nda bir ilki gerçekleştireceğiz. Bir defile programı, Nazan Kundak defilesi, Çeyiz Sandığı defilesinin günündeyiz bugün. İnşallah.
Biz de sizlere geldik işte destek olmak
Şimdi
Siz de hoş geldiniz tabii.
amacı. Elimizden ne kadar gelirse.
Çok güzel. Ben de size teşekkür ederiz.
Kadınlar her zaman üretici.
Evet, bunlar da üretici
Evet.
Bu sizin hayaliniz miydi Nuray Hanım?
kadınlarımız.
Yani daha önce hayal mi ettiniz? Hani nereden aklınıza geldi Nuray'ın çilek bahçesi?
Yani Nuray'ın Çilek Bahçesi birden geldi aklıma. Pat diye yaptım.
<laughs> Çok iyi.
Yani ne, ne diyeyim?
Kadın, kadının aklına gelir.
Ka, ka, yani zaten e, bir şeyler yapmak istiyorduk.
Kadın üretken.
Hep birlikte yaptık. Ailecek çok güzel bir iş yaptık.
Emeklerinize sağlık. Çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz. Kadının gücü diyelim, başarır.
Evet.
Sizce?
Muhteşem.
Evet.
Çok güzeldi gerçekten böyle bir yerde.
Hı hı.
Böyle bir etkinlik, böyle bir güzellik.
Evet, burası şimdi biraz e, bahçemiz hasta bu yıl. E, dolu, don mağduru olduk. O yüzden böyle. Yoksa eskiden böyle değil.
Evet, doğal şartlar nedeniyle biraz zarar gördü.
Zaten siz biliyorsunuz zaten nasıl olduğunu, eskiden gelmiştiniz ama siz daha yeni geldiniz
evet.
<laughs> Çok teşekkür ederiz.
tabii.
Yine e, başladı artık ama bundan sonra düzelir inşallah.
Sağ olun. Merhabalar, kolay gelsin.
Hoş bulduk. Bize teşekkür ediyoruz. Bizleri onurlandırdınız. Hep beraber olduk.
Sizi tanıyabilir miyiz?
Evet, ben ressam ve moda tasarımcısı.
Aa,
Tabii hem uluslararası ressam hem de uluslararası moda tasarımcısıyım. Nazan Kundak.
çok memnun oldum.
İ G S'nin en son çalıştığım İ G S Uluslararası e, fabrikanın baş tasarımcılarındanım. Şimdi şu an kendi e, atölyemiz var.
Maşallah.
Orada kızım kreatörlüğümüzü yapıyor.
Maşallah. Memnun oldum.
E, ve otuz yıldır bu defilelerimiz devam ediyor.
Emeklerinize sağlık.
Çok teşekkürler.
Nuray Hanım merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Teşekkür ederiz. Sizi biraz tanıyalım.
Biz de e, Nuray'ın Çilek Dünyası'nın <laughs> sahibiyim. Bugün burada bir defile yapıyoruz Sayın Nazan Kundak hocamla birlikte. Tabii el emeği göz nuru üç yüz yıllık yeleğimle birlikte Nazan hocamın ellerine sağlık, emeklerine sağlık.
Harika. Emeklerinize sağlık gerçekten.
Bugün böyle bir etkinlik gerçekleştireceğiz inşallah. Bir ilk Çamlıyayla'da doğayla baş başa Doğa eşliğinde defile programımız olacak.
Emeklerinize sağlık. Çok iyi düşünmüşsünüz gerçekten.
Teşekkür ederiz biz de.
Konuşmak istediğiniz, siz de eklemek isterseniz.
Evet, ben küratörlük yapıyorum. Annemin yardımcısıyım. Ee, sandıktan çıkardığı e, üç yüz yıllık kumaşları el emeğiyle işliyor. Tekrardan tasarımlarını yapıp yeni yeni şekillerini vererek e, tekrardan herkesin beğenisine sunuyor. Bunlar çok büyük bir emek. Burada Nuray'ın bahçesini seçmemizin sebebi kadın üretici olması.
Evet.
Kadınlarımıza verdiğimiz destek e, sonuna kadar <laughs> devam ediyor.
Aynen.
Onun da e, Fakılar Köyü'ndeki çilek bahçesine geldik. O da kadın üretici. Kendi emeğiyle bir şeyler yapıyor. E, annem Nazan Kundak da zaten e, bu işi yıllardır sürdürüyor. Birbirimize destek olmak amacıyla e, bu işi beraber yürütmek istedik bugün. Hepimiz buradayız.
Gönüllüyüz.
İnşallah <laughs> gönüllüyüz.
Hepimiz gönüllüyüz.
Ve hep beraber
Mankenlerim,
Evet.
inşallah yürüteceğiz.
canım mankenlerim, güzel mankenlerim, meleklerim.
<laughs> Buradan hepsini tebrik ediyorum.
Hem onlar gönüllü, hem biz gönüllü, hem Nuray Başkanımız gönüllü.
Evet.
Evet.
Hem de kızım Canan Çekiç Kundak gönüllü. Hep beraberce Mersin için uğraşıyoruz.
Teşekkür ederiz. Elleri öpülesi emekçi kadınlarımız.
Mersin'imizin güzel.
İyi ki varsınız siz. Eklemek istediğiniz bir şey var.
Ben Remziye Çelik, şair yazar. Bugünün sunucusu. Ee, bugün e, Nuray'ın Çilek Bahçesi'ndeki defilemizin bir farklı özelliğinden bahsedelim. Nazan hocamızın kıyafetlerinin üzerine tuval olarak yaptığı resimler var. En e, üç yüz yıldan en azı altmış yıla kadar e, fırça, iğne, göz, ele, göz emeği, göz nuru, kumaş ve danteller. Hepsi bir arada. Kısa çekim yaptığınızda onları da içine alırsanız bu mükemmeli.
Kesinlikle alacağız.
Mersin'de ve ben pek görmedim böyle. Hani bir tuvali kıyafetleri işlemek.
Bugün işte bize bir iki imza atacağız sizlerin sayesinde.
Bence bir kadın dayanışması ve kadınların sayesinde güzel bir güne imza
Evet, çok teşekkür ediyoruz. İyi ki varsınız.
Tabii sandıktan
atıyoruz.
Sağ olun.
çıkardık.
Kesinlikle iyi yaptınız.
Yani ben çocukluğumdan beri böyle şeylere çok düşkündüm.
Emeğinize sağlık.
Onun için rahmetli babaannemin sandıktan, annemin, anneannemin, kayınvalidemin hepsini toparlayarak bunları biriktirdik. Bir sanat eseri haline getirdik. Yani tekrar eskileri gün ışığına çıkardık.
Bir tanesini hanıma giydirelim, o da çeksin mi?
İyi yaptınız. Çok teşekkür ediyoruz hocalarım.
Çok bize teşekkür ediyoruz.
Sizlere kolay gelsin. Şimdi bir e, heyecanla bekliyorum sizleri.
Çok sağ olun. Çok teşekkürler. Hadi bakalım.
<laughs> Hadi.
İnşallah bakalım.
Biz de çok teşekkür
<laughs> Kolay
İnşallah.
ederiz.
gelsin.
Güçlü, zarif ve ilham verici kadınlar. Kadının emeği toprağa düşen tohum gibidir. Sevgiyle büyütür, sabırla yeşertir. Hayatı doyurur. Ellerinde nasır, yüreğinde cesaret taşıyan kadınlar yaşamın gerçek mimarlarıdır. Emekçi kadın yorulmaz. Çünkü o sadece ekmeği değil, geleceği de şekillendirir. Tüm emekçi kadınlarımıza selam olsun.
Sine Cihatoğlu. Kaymakamımız, değerli protokolümüz.
Mankenlerimizin teşekkür belgelerini vermek için.
Kıymetli izleyicilerimiz, bir bölümün daha sonuna geldik. Başka rotalarda tekrardan görüşmek dileğiyle sağlıkla kalın, sevgiyle kalın, hoşça kalın.